Merhaba arkadaşlar. Ön muhasebe yazılımları ve kullanımı dersimizin ikinci ünitesinde muhasebe yazılımları konusuyla karşınızdayız. E, muhasebe yazılımları bilgi teknolojilerinin bir unsuru. E, dolayısıyla işletme bilgi sistemleri hakkında önce e, kısa bir bilgi verelim. E, insan ve teknolojinin e, iş yapma yöntem ve usulleriyle e, birleştirilmesiyle bir araya gelen bilgi sistemleri e, muhasebe uygulamalarında da yoğun şekilde kullanılmakta. Dolayısıyla e, muhasebe bilgi sistemi insan ve teknoloji etkileşimli e, ve bir takım prosedürlerle, kurallarla işleyen e, bir süreç. E, bilgi teknolojisi verilerin toplanması, işlenmesi, iletilmesi, saklanması, gerektiğinde tekrar e, işleme konu edilmesi ve ilgili yerlere iletilmesi süreçlerini kapsayan e, teknolojik araç ve unsurların bütünü. E, muhasebe yazılımları ise bir bilgi teknolojisi unsur, unsuru olarak e, finansal işlemlerin hızlı ve e, olabildiğince hatasız muhasebeleştirilmesine olanak sağlayan bilgi teknolojisi e, unsuru. E, dolayısıyla e, yazılım tek başına e, her şeyi halleden e, değil ama e, sistemin önemli bir parçası. Bilgisayarlardan yararlanabilmemiz için de en önemli araç. E, ön muhasebe ve yazılım söz konusu olduğunda veri ve bilgi kavramlarını e, tekrar ele almakta fayda var. E, çünkü ön muhasebe daha çok e, finansal işlemlerin veri işleme süreci e, tarafında e, rol almakta. Veri, bilgi üretmek amacıyla üzerinde işlem yapılan olguların genel adı. E, bu olgular ses, görüntü, yazı, rakam, şekil veya farklı şekillerde karşımıza çıkan ham e, işlenmeye müsait bilgi üretmek için kullanılan e, unsurların genel adıdır. E, İşletme ile ilgili olarak gerçekleşen sonuçlardan bilgi kullanıcıların, yani işletme hakkında karar vermek durumunda olanların, yönetim, e, ortaklar, yatırımcılar veya ilgili diğer taraflar için e, amaçlarına uygun, karar vericilerin taleplerine ve amaçlarına uygun şekilde işlenerek elde edilen e, anlamlı ifadeler ya da verilerden dönüştürülen e, sonuçlara e, bilgi adı verilmektedir. E, bilgi de çoğu zaman e, tek başına kullanılamamakta, farklı bilgilerle tekrar ilişkilendirilerek ya da yeniden işlenerek e, farklı amaçlarla tekrar tekrar kullanılabilmektedir. Bilgi sistemi ise bilgi sağlayan E, genel yapının adı. Belli amaçlarla verileri toplayan, bunları işleyen, gerek, e, bunları güvenli bir ortamda tutan ve ilgililere e, ileten ağ yapısı şeklinde ifade edilebilir. E, bilgi sistemleri işletme yönetiminin kararı ile bilgi kullanıcılarının gereksinimi dikkate alınarak e, yapılandırılır. Yani bir işletmede bilgi sistemlerinin boyutu, yapısı e, veya yeniliği, e, hızı, işlem hızı ne olacağına işletme yönetimi karar verecektir. Ama burada e, yapılacak işlemlerle e, bilgi sisteminin maliyeti arasında bir denge kurulması gerekir. İşletme bilgi sistemleri ilk ünitemizde de bahsetmiştik. İşletme işlevlerine uygun şekilde oluşturulan bilgi sistemi yapıları. Dolayısıyla pazarlama, üretim, finans gibi farklı bilgi sistemleri işletme bünyesinde yer almaktadır. E, muhasebe bilgi sisteminin e, diğer işletme bilgi sistemlerinden farklı tarafı şu. E, işletmenin herhangi bir noktasında gerçekleşen tüm mali işlem verilerini e, muhasebe bilgi sistemi toplamakta ve bunları muhasebe işlem süreçlerinden geçirerek muhasebe bilgilerine, finansal bilgilere dönüştürmekte. E, bunu yaparken de bilgi sistemi öğelerinden yararlanmakta. Bilgi sistemi öğeleri de e, veri, donanım, yazılım, insan, e, iletişim araçları ve yönergeler şeklinde e, ifade edilebilir. E, bunları farklı kaynaklarda, farklı şekillerde de görmek mümkün. Genel olarak donanım, yazılım, insan unsuru bilgi sistemlerinin değişmez ana unsurları. Ama bunların aralarında bağlantı kuran ya da organizasyonun işleyişini sağlayan ve asıl üzerinde işlem yapılan unsurların da bu öğeler içerisinde ayrıca ifade edilmesinde fayda var. <clears throat> Muhasebe bilgi sistemi nedir? E, finansal işlem ve olaylara ait verileri geçerli belgelere dayandırarak kaydeden, hesaplayan, sınıflandıran, e, bunları muhasebe bilgisi şeklinde en kısa şekilde ifade eden, yani özetleyen, e, bunları koruma altında tutan ve gerektiğinde tekrar e, işlenmek üzere ilgili taraflara da iletebilen bir bilgi sistemidir muhasebe bilgi sistemi. Muhasebe bilgi sisteminin yazılım yönü e, aslında bir uygulama yazılımıdır. E, bilgisayar üzerinde e, çalışan, kullanılan yazılımlar sistem yazılımı ve uygulama yazılımı şeklinde ayrılmaktadır. E, uzmanlık alanlarına yönelik yazılımlar uygulama yazılımı olarak ifade edilmektedir. Ön muhasebe ya da muhasebe alanında kullanılan yazılımlar da uygulama yazılımlarına örnek olarak verilebilir.
Bilgisayarın donanım unsurlarının çalışabilmesi veya çevreyle iletişiminin kurulabilmesi için kullanılan temel araçlar sistem yazılımı olarak ifade edilmektedir. Bilgisayar kullanıcılarının işlerini yapabilmeleri ya da bilgisayardan beklenen bilgilerin elde edilebilmesi için kullanılan özel amaçlı yazılımlar ise <clears throat> uygulama yazılımı olarak ifade edilmektedir. Bunlar standart paket program şeklinde olabileceği gibi amaca uygun özel hazırlanan yazılımlar da olabilir. Son dönemde işletmeler için, özellikle büyük işletmelerde farklı işlevsel birimlerin bir arada izlenmesini ve işletmenin bütünleştirilmesini sağlayan kurumsal kaynak planlama, yani bütünleşik yazılımlar söz konusu. Bunların da işleyiş mantığı yine aynı şekilde olmakta. Peki muhasebe işlemleri için ya da ön muhasebe işlemleri için yazılım seçiminde nelere dikkat edilmesi gerekir? Her şeyden önce bunun kararını üst yönetim verecektir. Üst yönetimin amaçları ve hedefleri, ileride nerede olmak istediği yazılım seçiminde önemli. Yazılım yatırımları çok uzun vadeli olmamakla birlikte önemli maliyet unsuru oluşturmakta. Dolayısıyla finansal yeterlilikler, <clears throat> bunu kullanacak olan insan unsuru, bunun özellikleri, yeterlilikleri, yazılımın maliyet etkinliği, yazılımın teknik kapasitesi, değiştirilebilme, dönüştürülebilme, ekleme yapılabilme yani esneklik özelliği ve tedarikçi ya da üretici desteğinin, bakım desteğinin her zaman sağlanabilmesi önemli unsurlar. Teşekkür ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.